Aydınlanma mücadelesini ölümsüzleştirmek için çalışmalar yürüten Karşıyaka Belediyesi İnönü Mahallesi'nde Köy Enstitüleri Park oluşturacak. Yaklaşık 7 dönümlük park 17 Nisan'da hizmete açılacak.
Köy Enstitüleri Karşıyaka'da ölümsüzleşecek. Karşıyaka Belediyesi'nin 17 Nisan'da açılışını yapacağı Köy Enstitüleri Parkı İnönü Mahallesi'nde hayata geçecek. Yaklaşık 7 dönümlük alanın içerisinde 14 adet bankın bulunduğu bir ulaşım yolu, merdivenler ve köy enstitülerini anlatan panolar bulunacak. Köy Enstitüleri Parkı'nın içine 5300 metrekare rulo çim uygulaması yapılacak. Yeşil alanın içerisinde mevsimlik bitkiler ve çalılar yer alacak. Parkın açılışı Yeni Kuşak Köy Enstitülüler Derneği üyelerinin katılımıyla yapılacak.
Bayraklı Belediyesi güreş takımı madalya